Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rıvals oynayacağız. Bir dövüş oyunu bu. CSGO gibi yani.
Ne dövüşü lan? Silah oyunu kanka bu.
Kanka yumrukla da dövüşebiliyorsun ya.
Merhaba arkadaşlar.
He?
Efendim?
Yumrukla da dövüşüyorsun ya.
Efendim?
Yumrukla da dövüşüyorsun ya. Şu Alex azıcık kafası gidik gibi.
Evet. <coughs> Lan git git. Ne yapıyor kanka bu çocuk?
Havayı şey yapıyor neyse. <laughs> Ama biz bence 1v1'e girelim kanka.
Görüyor musun kanka hareketleri? Olduğu yerde
Biz bence 1v1'e girelim, gel.
Gel. Gidelim.
Hop. Geldin şu an, geldin geldin.
Ağlama.
Kanka patlamak ya. Arka odalar bizi sarmıyor be. Başlayacağım şimdi ben sana. Sonra YouTube beni <laughs> neyse. Du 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 du. Bu arada arkadaşlar.
Oğlum, haritayı değiştirmemişler mi?
Yo.
Büyümüş haritayı.
Arkadaşlar bu arada arada sırada arkadaşımın işi çıkabiliyor. O zamanları keserim ben. Çünkü videodan önce çekmeye çalıştık. İyi, bayağı bir işi çıktı yani. Ha, şimdi anlatamam. Kardeş meselesi diyeyim artık. <laughs>
Kanka sansürleyebiliyorsun değil mi?
Yani arkadaki sesler gitmezse sansürlerim.
Çünkü ben bunu kontrol edemeyeceğim gibi duruyor. Oğlum bana ne oldu lan? Bu kadar kötü oynamıyordum ben.
Aynen.
10 canım var.
Şimdi evet.
Bilmiyorum. Hayır. Hayır.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar bu arada arkadaşımın sesi az geliyorsa kusurunuza bakmayın.
Ne oldu? WhatsApp yüzünden gelmiyor arkadaşlar.
Aynen. Bir dakika bekleyebilir misin kanka?
Tamam.
Ben de neyse.
Dolaşsana.
Ay.
Geldim. Geldim.
Kanka haritayı fark ettin mi? Baya baya bir büyütmüşler.
Aynen.
Genişletmişler. Aynen. Lan sıkmıyor. Oğlum bekle, bir şey göstereceğim. Bekle.
Heh.
Bekle bekle.
Heh.
Bu mesela elinde bu var ya.
Heh.
Bunu alıp sıkarsan işe yaramıyor. Bunu alıp hemen sıkıyorum. İşe yaramıyor. Patron patron kaç kaç.
<laughs>
Oh ben öldüm. Ama neden böyle bir ben?
Bu Anam. Çok korktum. Bir dakika. Videoda izlersin kanka. Şimdi bir 16 şeyim oldu, bir dakika. Silahlar. Patlama tüfeği alacağım az sonra. Az sonra değil, bir iki yıl sonra falan.
Kanka.
Bu arada az çekeceğim.
Kanka bana bir tane oyun salsana. Bak bir tane bir tane.
Tamam.
Allah rızası için.
Tamam tamam.
Bak haritaları Hangisi lan?
Patlamak olsun, patlama patlama. Tamam la. Arkadaşlar bu arada kısa çekeceğim.
Özlemişim be. Uzun zamandır oynamıyoruz.
Kısa çekeceğim videoyu. Çünkü az sonra işim var benim. Lan? He? Ne oldu lan? Niye ben sözleşme tamamlandı diyor. Ha dur, silah değiştir. Ha. <laughs> Bir el mi salacaktım ben sana? Bir tur. Tamam kanka lan sana hadi. Sana 5 olana kadar salıyorum ben seni. Sadece bu silahla oynayacağım.
Eyvallah.
Anın. Tövbe estağfurullah.
Onun yukarı nasıl çıktın sen?
Çıkmadım.
Bir dakika vurmadan bir göstersene. Vurmadan bir göstersene. Ya yok, o yukarıdaki sen değil misin?
Nasıl?
Benim mikrofonmuş. <laughs>
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
O da anlama. Annem. Oğlum. Bu RPG'yi bir yandan çok seviyorum, bir yandan da çok nefret ediyorum ya. Harbiden. Tamam hadi hadi.
<laughs> Oğlum silahla dalıyorum lan.
Şok. Devam ediyorum. Başlattın değil mi?
Kanka başlattın değil mi derken? Video editöründe yapacağım bunu, biliyorsun değil mi?
Yani kaydı mı başlattın?
Yo. Oğlum video editöründe keseceğim zaten. Nasıl kesilir diye sorulduğunda video editörü keseceğim lan. Video çekme şeyinde kesilir mi oğlum?
Tamam, baştan kayda başlat.
Yo. Baştan kaydı başlatırsam olmaz kanka. Video olmaz çünkü az sonra benim işim olacak.
Neden? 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 RPG yok. Şuna, buna, bir de buna. Kesin gene kaybedeceğim. Pa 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 pa. İşe yaramadı. O zaman katliam. Katliamın gücü Hayır! Oha lan. Lav eskisinden çok daha fazla zıplatıyor bu arada.
Ben niye konuşmuyorum lan? Oğlum elim fazla soğuk benim, bir dakika. Bu arada arkadaşlar okullar nasıl gidiyor? Canım nereye geldiniz?
Ama harbiden bu.
Oğlum ben nasıl havada süzüldüm? Süzülmedim aslında, geriye gittim. Eyvah. Tamam o zaman saldırı tüfeğine geçiyorum ben. Şu anı ölüm var ya kanka.
Tamam. Ben de çok seviyorum.
Oğlum nereye geçiyor attım sis bombası?
Oğlum saldırı tüfeğine geçince bana bir şeyler oluyor.
2 dakika.
<laughs> Silahın yarısını harcadım zaten.
Gidiyor.
Neyse. Tamam. Artık videoyu bitirelim.
Oğlum kaç dakika oldu lan video?
10. 10 hatta 11. Videoyu kestiğimde 10 falan olur.
Oğlum çok uzun işte.
Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu videodan bu kadardı.
O kadar da.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.